Selamlar arkadaşlar. Bugün Yay burcunda yeni ay gerçekleşti ve yeni ay üzerine biraz konuşmak istiyorum. Spiritüel düzlemde, yani daha derin bakarsak yeni aya, Ay denklinasyon dışı, Mars denklinasyon dışı ve yeni ay 3-9 aksının İkizler Yay aksında gerçekleşiyor. Nasıl ikizler hakikat demekse yay da aynı anlamlara geliyor. Ama yayda daha derinlik var. İkizlerde yüzeysellik var. Bilinç sıçraması, inanç arınması ve kader yönünün yeniden programlanması anlamlarına geliyor bu yeni ay. 3-9 aksı için ben her zaman derim ki görmedim, duymadım, bilmiyorum aksı. Yani maddede değil, manada işleyen bir akstır aynı zamanda. Ve bu yeni ay yüzeysel bir başlangıç değil bu yüzden. Derin bir içsel dönüşüm kapısını aralıyor aslında hepimize. Biliyorsunuz ki 19 Aralık zaten 3 Atlas geçişinden bahsediyoruz. Veya Yay yeni ayının 28 derece galaktik merkezde olması zaten çok çok derin uyanışları bizlere gösteriyor. İnançların ölümü ve yeniden doğuşu var aslına bakarsanız. Çünkü yay inanç, anlam, hakikat ve yaşam felsefesi demektir. Ve bu yeni ayda sana artık hizmet etmeyen inanç kalıpları çözülüyor arkadaşım. Buna inanıyordum ama aslında bana ait değilmiş farkındalığını getiriyor. Ruh kendi gerçeğini geri çağırıyor aslında. Bilinç karmasının temizlenmesi demek bu. Zaten Satürn balık, Neptün balık bir karmik çıkıştayız. Ruhumuzun yönü değişiyor. Yeni ay bir tohum atıyor ama ruhlarımıza atıyor. Yay burcunda atılan tohum ruhun rotasını değiştiriyor. Hayat amacınla uyumsuz hedefler artık siliniyor. Senin hologramından düşüyor. Çünkü neden? Sen artık fark ettin, gördün. Nereye gidiyorum sorusunu derinleştirdin. İçsel pusulanı yeniden ayarladın. Bu süreçte kaybolmuş gibi hissetmek aslında bir bakıma yeniden hizalanmak. Çünkü spiritüel olarak böyle hissettiğiniz zamanlarda her zaman yeni bir başlangıç yaparsınız. Aslında ruhun kendini dinlenmeye çekmesidir o. Asla sistemden düşmedin yani. Veya yolculuktan, yolundan ayrılmadın. Sadece ruh dinlenmeye çekti kendini. Ve hakikatle yüzleşirsin işte burada. Çünkü kendine dönersin. Dış dünyanın gürültüsünden uzaklaşırsın çünkü. Bu yüzdendir o kaybolmuş gibi hissetmek, uyumsuz hissetmek. Ama sonra yeniden hizalanırsın. Yay yüksek bilinci temsil eder. O yüzden bu yeni ayda sezgilerimiz çok güçlü. Zaten yükselen de Akrep Burcu var. Her şey çok derin.
Rüyalar, işaretler çok senkronize ilerliyor bir haftadır. İlahi rehberliği daha net duyuyorsun artık kendi içinde. Spiritüel uyanış yaşayanlar için bu yeni ay bilincin bir üst katmanına geçiş aslında. Bugüne kadar anlamadığın, idrak edemediğin pek çok konuya uyandığın bir geçiş. Veya bağlı, bağımlı, her ne kadar bu alanlara uyanmış olsak da hala bir yerlerde kurban bilinci çalıştırdığına da uyanabilirsin. Çünkü yeni ayda Uranüs, Lilith 29 derece karşıt. Ve Lilith Akrep Burcu'nda, yani ASC'de an haritasında bir Lilith var. Ve Yay burcu ruhsal cesaret ve hakikati söylemek demek. Neden? Çünkü ateş elementlerinin içerisinde en ruhsal olan, en spirit olan Yay burcu var değil mi? Bastırılan doğruların açığa çıkması demek. Ruhun sesinin artık susturulamaması demek yay yeni ayı. Yay öğreten demektir, öğrenen değil. O yüzden bu yeni ayda hepimiz pek çok şey öğreniyoruz. Olduğum gibi görünmeliyim bilincini getiriyor aslında bir anlamda bize. Ve yay bir şeyi çok fazla savunur, fanatikleştirir değil mi? Belki çok az önce söylediğim gibi bağımlılık çalıştırdığın, fanatikleştirdiğin, Neptün-Satürn kavuşum Balık burcunda çok fazla idealize ettiğin insanların hiçbir şey olduğuyla yüzleşiyorsun. Bu nedenle bazı ilişkiler, bazı ortamlar ya da roller doğal olarak yeni ayla birlikte yer değiştiriyor veya dağılıyor. Başta söylediğim gibi senin hologramından düşüyor. Ve karmik temizlik geçmiş yaşam bağlarını açığa çıkardı. Çünkü dizilimde Juno'da var, Venüs'te var, Mars var değil mi? Yay burcunda. Geçmiş yaşam yeminleri aslında karma oluşturur. İlişkilerde verdiğiniz sözler karma oluşturur. Tüm bu alanlarda yaratmış olduğumuz karmalarla yüzleştik. İkizler Yay aksı doğru konuşmayı, doğru düşünmeyi öğretir her zaman için bizlere. Öğreti, inanç değil mi? Ve otoritelerden gelen karmalar, yanlış öğretilmiş doğrular, dogmalar, hepsi ama hepsi bu yeni ayla temizleniyor. Bu yüzden arkadaşım duygusal boşalmalar yaşayabilirsin, ağlayabilirsin, yalnız kalmak isteyebilirsin. Bunlar çok doğal. Kendine lütfen izin ver. Ani fark edişlerde yaşayabilirsin. Bu yeni ayda şu niyet cümlesini bol bol söyle. Bana ait olmayan tüm inançları sevgiyle bırakıyorum. Ruhumun hakikatini seçiyorum. Çünkü sen buraya sen olan sen olanı aramaya geldin.
Benim çok sevdiğim bir olumlamadır. Ben olan ben olmaya niyet ediyorum. Hakikate niyet ediyoruz. Çünkü hiçbirimiz kendimiz değiliz. Hepimizde izimler var. Anneden aldığın, babandan aldığın, partnerlerinden aldığın, çevrenden aldığın, keza sayamadığın pek çok kalıplaşmış düşüncelerimiz var. Halbuki hiçbirisi kendimiz değiliz. Ve Yay burcundaki yeni ay sana şunu soracak. Gerçekten neye inanıyorsun? Ve bu inanç seni nereye götürüyor? Bu bir başlangıç değil sadece. Bu ruhun artık yön değiştirmesi. Çünkü Plüton Kova, Uranüs İkizler, Satürn Koç, Neptün Koç. Tüm duygulardan arınman lazım. Satürn Koç'ta duygu yok değil mi? Gökyüzü biraz bencilleşiyor diyorum her zaman. Çünkü gezegenler Koç burcuna geçiyor. Bencilleşirken Plüton Kova bütüne hizmet etmeyi, yani olan durumun, olayın ve olgunun sadece sana değil, herkesle olan bağını düşünmeni istiyor. Çünkü senin yaptığın her şey artık tüm kolektifi etkiliyor. Sen ne kadar çabuk arınırsan, ne kadar hızlı fark edersen, o derece evren frekansını etkiliyorsun aslında. O yüzden bu yeni ayda kısıtlayıcı kalıplardan, sınırlayıcı inançlardan özgürleşelim. İçsel özgürlüğümüzü keşfetme fırsatları zaten evren bize sunuyor, sistem bize sunuyor. Kişisel deneyimlerinizden derin bilgelikler çıkartın. Zihinsel ve spiritüel olarak arının. Yani dua, meditasyon, zikir enerjileri çok kıymetli yeni ay esnasında. Mutlaka kendinize zaman ayırın. Ve gerçek amacınız nedir bu hayatta? Kendinize sorun. Doğada zaman geçirerek bağlantı da kurabilirsiniz. Yeni ay ruhunuzun göçebe doğasını onurlandırmak, spiritüel büyümek için, cesur adımlar atmak için şans verecek. Çünkü Mars Oğlak'ta yönetici gezegen. Akrebin yöneticisi, çünkü yükselende akrep var. Bu dönem gerçek özümüzle uyumlu, daha otentik bir yaşam yolu çizebilmek için aslında destekleniyoruz. Spiritüel bir rehberlik aracı olarak görmeyelim artık. Çünkü Uranüs ikizlerde herkes kendi kendinin rehberi olacak. Her zaman özgür irademizle ve içsel bilgeliğimizle ilerlemeliyiz. Çünkü 2026 kalbin yılı. Kalbin verisinin gerçek olduğu bir yıl. Aslan temalı bir yıl. Bildiklerinden çok hissettiklerin önemli olacak.
Ne hissediyorsan o doğru olacak. Pek çok bilginin artık hizmet etmediğini de fark edeceksin. İşte bu yeni ayla bunlara da uyanacaksın. Uyanmış da olabilirsin. Bildiğin pek çok şeyin artık senin hayatında fazlalık olduğunu. Çünkü onlar o zaman hizmet ediyordu. Artık hizmet etmeyecek. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinize şifa olsun diliyorum. Yeni ay şifasıyla gelsin. Ruhunuzu şifalandırsın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beğenip yorum yapmayı unutmayın.